Çaykur Rizespor Ankaragücü maçında tam bir utanç gecesi yaşandı. Gazetelerin hepsi de zaten bu başlıkla bugün okuyucunun karşısında. Futbolda kara gece, Hürriyet gazetesinin başlığı bu. Türk futbolu bunu da gördü. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca takımının Rizespor'la karşılaştığı maçın sonunda sahaya girerek hakem Halil Umut Meler'i yumrukladı. Hakem yere düştükten sonra da tekmelerin hedefi oldu. Futbol Federasyonu skandalın ardından olağanüstü toplandı. Futbol Federasyonu Başkanı Büyükekşi olaya karışan herkes bedelini ödeyecek dedi. İşte o utancın, o kara gecenin e, fotoğrafı. Ankaragücü Başkanı hakemi işte böyle yumrukladı. Bu fotoğrafta şiddetin sembollerinden biri olacak. Futbolda tüm liglerdeki maçlar süresiz ertelendi. Bakın nelere mal oldu. Bu arada Erdoğan'dan kınama geldi. Meler'e yapılanı kınıyor. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şiddetin Türk sporunun içinde barınmasına asla izin vermeyeceğiz. Böyle dedi Başkan Erdoğan. Siyasetten de tepkiler vardı değerli izleyiciler. Ee, buradaki en önemli ayrıntıyı bir daha tekrar edelim ve haberimize şimdi sizi götüreceğiz. Mehmet Büyükekşi, e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, az önce de söyledik, liglerin süresiz olarak ertelendiğini duyurdu.
Düdüğü çaldı, hakeme koşarak saldırdı. Yeşil sahalarda istenmeyen görüntüler yaşandı. Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasının kapanış maçında Eryaman Stadı'nda oynanan Ankaragücü Rizespor maçı bir birlik beraberlikle sonuçlandı. Karşılıklı kırmızı kartların çıktığı maçın ardından gerginlik yaşandı. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca maçın hakemi Halil Umut Meler'e saldırdı. Neye uğradığını şaşıran hakem Meler'i sahadan futbolcular uzaklaştırdı. Türk futboluna damga vuran saldırının ardından spor ve siyaset dünyasından tepkiler geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Halil Umut Meler'e geçmiş olsun dileklerini iletti, yapılan saldırıyı kınadı. Şiddetin Türk sporunun içerisinde barınmasına asla izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, olayla ilgili adli soruşturma başlatıldığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, iki kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Başkan Faruk Koca'nın ise emniyet güçlerinin gözetiminde hastanede tedavi gördüğünü bildirdi. Saldırı sonrası hastaneye kaldırılan hakem Meler ise tedavi altına alındı. Meler'in sağlık durumunun iyi olduğu, hayati tehlikesinin bulunmadığı kaydedildi.
Şu an için bir hayati tehlikesi yok. Sadece sol göz çevresinde bir e, kanaması var ve orada küçük bir e, çatlağı var. Kafa travması olması nedeniyle biz hocamızı sabaha kadar takip edeceğiz. Sabah gerekli kontrolleri yaptıktan sonra muhtemelen göndereceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu hakem Meler'e saldırı sonrası olağanüstü toplandı. Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi toplantı sonrası açıklamalarda bulundu. Liglerin süresiz olarak ertelendiğini duyurdu.
Ankaragücü Çaykur Rizespor arasında Süper Lig maçı sonrası Kendini bilmez caniler tarafından FIFA kokartlı hakemimiz Halil Umut Meler çok kötü ve insanlık dışı bir saldırıya uğramıştır. Bugün bu insanlık dışı alçak saldırı Türk futbolunun tüm paydaşlarına yapılmıştır. Artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir hakemi suçlamak, her gün bir konuda bir açıklama yapmak yeter artık arkadaşlar. Tüm liglerdeki maçları süresiz olarak erteledik.
Öte yandan AK Parti, eski milletvekili Faruk Koca'nın ihraç talebiyle disipline sevk edildiğini açıkladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.